Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün This War of Mine serimize devam ediyoruz. İyi seyirler dilerim. 20. gündeyiz. Katya dün akşam yine inanılmaz işler çıkarttı. Öbür personel ne yapıyor abi? Bruno biraz hasta, yorgun, aç. Bruno'cum git yat sen. Hepsi aç abi, hepsi aç. Yemek bulabildik mi? Bulamadık. Abi bunlar da bir iyileşemedi gitti ya. Bir iyileşemediler gittiler ya. Şimdi Anton'cum artık sen kalk. Hadi bakayım. Sen bir kalk. Tamam. Sen bayağıdan beri yemek yemedin. Git bir yemek ye. Katya'cığım git sen yorgunluğunu düzelt önce. Anton. Abi sobayı yakalım ya. Ondan sonra gitsin yemek yapsın. Şu anda 2 tane yemek yapma imkanımız da var. Bu akşam kimse başka yemek yemeyecek. Oh süper. Abi aşağıdan daha iyi çalıştı yukarısı ya. Dur abi hazır gitmişken şu şişeyi de al. Yani acilen satıcı bekliyoruz. Ah. Tamam abi sen şunu al. 3 tane yemek 3 tanedir. Candır. Oo, satıcımız da geldi. Dur geliyorum abi. Dur bekle geliyorum. Dur bekle abi geliyorum. Koş Anton koş. Koş. Can damarımız geldi. Selamun aleyküm. Tabii ki abi ne demek ya. Gel. Gel bakalım nelerim var. Ah fazla yemeğin yok be kardeşim ya. Tamam alacağım ama hepsini alacağım. Onu şöyle kahvemizi verelim. İnanılmaz bir sigara yaptık. Şu materyallerini alalım. Şeker. Şekerlerini alacağız. Şekerlerini alacağız. Şunu verelim.
Oo. Şunun hepsini verelim bari ya. Adam resmen şey soydu bizi ya. Şu içeceği de verelim. 2 tane mermimiz kalsın. Dur şu ayıcık şimdilik kalsın. Kürek versek? Yok, kürek vermeyelim abi. Boş yere vermiyor. Aa, silah parçaları var ya. Şu yok, bizde 4 tane kalacak şekilde verelim. Şöyle bir anlaşma yapalım en başta. Gel abicim, kaçma kaçma. Oh, 7 yemek süper. Süper. Şimdi abi bir tane ilaç vereceğim ben sana ve bütün materyallerini şöyle almaya başlayalım. Su veririz. Anlaştık abi. Gel abi bir daha. Öbür ilacımı da vereceğim ben sana. Odun lazım bana abi, odun. Eyvallah, teşekkür ederim. Vallahi dikkatli ol kardeş. Vallahi dikkatli ol. Tamam, güzel. Ocağımız yanıyor. Yemeğimiz güzel. Güzel, güzel kapasitemiz de var yemek. Şuradan 4 tane yapalım hemen hızlı bir şekilde. Nasıl ilaçlarımızı verdik. Üşütmeyeceğiz. Hasta olmamamız lazım. Bu önemli bir nokta. Üşütürsek, hasta olursak nanay.
Katya ne çabuk uyandın ya. He. Ya şu bitkisel ilaca geçmemiz lazım bir şekilde. Tamam abi, şu içki için ne lazım? Ha, termometre lazım. Şimdi termometre yapmamız için ne yapmamız lazım? 4 tane elektrik eşyamız lazım. Yani bir dahaki artık akşam gittiğimiz zaman elektroniğe çok iyi kasmamız lazım. Onunla beraber alkol damıtıcı yapıp yani ilaç işine girmemiz lazım bir şekilde, yoksa ilerleyemeyeceğiz. Anton'cum sen bir yemek yap şöyle bakayım güzel. Abi 3 tane yemek güzel. Yemekten sonra da güzel. Şu tezgahımızı geliştirmek için ne yapmamız lazım bir bakalım. Tezgah da önemli şu anda. Ya ekstra yemek kaldı ama. Ah, 2 tane eksiğimiz var. Tamam, bir dahaki sefere akşamda onları da halledeceğiz. Tamam Anton'cum sen biraz yat. Yat kardeşim sen. Katya zaten burada. Ah, suyumuz kalmadı. Vallahi akşama hırsızlar gelirse sıkıntı yaşayacağız ya. Ha dur, şu bitki şeyini, şunu genişletmek için ne yapmamız lazım? Olmazsa sobayı genişletelim. Lan bir termometre lazım bunun içinde. Bu. Yani şu anda 2 tane termometre yapmamız lazım galiba.
Oh, bu ne ya? Karıştırıcı marıştırıcı, bu bayağı bir şey istiyor. Yok abi, ben o kadara gidemeyeceğim şu anda. Evet. Materyal lazım. Çok yüksek derecede bana şu anda elektrik eşya, elektronik eşyası materyal şeklinde gitmemiz lazım. Bunu da yapacağım. Gitar parçaları bulursa gitar parçası da yapacağım. Aslında bunu da çok yapmak istiyorum, bitki bahçesini. Ama gübreyi nereden bulacağız? O da bir problem. Neyse, hadi akşam yapalım. Katya her zaman gibi yağmaya çıkıyor. Sen Anton kardeş nöbet duracaksın. Öbür ikisi yatakta uyuyabilir. Şimdi nereye gideceğiz? Yıkılmış ev. Daha önce gitmemişiz. Gidelim. Kürek ikisini alalım. Hadi bakalım. Elektronik eşya ve malzeme. Materyal malzemesi bol bol almamız lazım. Ah, umarım tehlikeli değildir. Dur, sakin, yavaş. Şurada kapı oynamasını mı gördüm yoksa ben mi yanlış gördüm? Evet, birisi var. Ah kahretsin. O askerler var burada. Aa! Abi görmedi. Bütün askerler burada sanki.
Elektronik malzeme. Abi kitabı bırak ya. Kitap nedir ya? Tamam devam et. Bu ne? Burada ne var? Tamam abi fazla kasmayacağım. Elektronik eşya al. Şunu bırakıp şu mermiyi almak istiyorum. Allah. Hadi abi çıkalım buradan. Dur yukarıdan. Kaç. Kaç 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 kaç. Abi gördü. Gördü, silah çekti. Ölümle burun buruna kaldık resmen. Mükemmel bir iş çıkardık ama resmen ölümle burun buruna yedik. Çok güzel. Gece de sakindi. İnanılmaz iş yaptık bu akşam. Katya yemek ye. Hak ettin. Bugün gerçekten de çok zordu.
Evet Bruno'cum. Hadi bakalım. Anton kardeş sen biraz daha uyu. Katya sen de bir uyu. Abi Pavel da çok aç. Git abi sen de bir yemek ye. Bu niye üzgün? Tamam. Şuradan bir bez şurayı kullan. Kullan abi. Şunu bir üst seviyeye çıkartabilir miyiz? Bakalım üst seviyede neler var. Yap. Tamam Pavel sen biraz daha yat. Sana ihtiyacımız var. Bruno biraz çalışsın. Üzgünlüğü gitsin bari. Ah. Tamam abi, bakacağız senin çarene bakacağız. Biliyorum hasta hissediyorsun kendini. Aa güzel. Silah da yapabiliyoruz artık. Balta da yapıyoruz abi. Güzel. Testere de yapıyoruz. Bu mükemmel. Bence hemen bir tane testere yap. Kırık silahları da onlara biliyoruz. Güzel. Şu su işini halledelim. Şurada et yakalansın çok tatlı olacak ya. Oradan sonra bir yemek yapalım Bruno ile beraber. 21. gün. Güzel. Bruno gel abi bir yemek yap.
Bu adamın açlığını bastıramadık ya. Hay Allah, suyumuz yok. Neyse, bir tane yemek yap şimdilik de. Şuradan bir tane konserveye yat. Ya abicim konserveni biliyorum biraz hastasın. Hı. Artık yemeğimiz sınırda. Acilen ilaç bulmamız lazım. Yüksek derecede materyale ihtiyacımız var. En azından update'imi yaptık. Update'imizi yaptık. Silahlanma şansımız var. Deneyeceğiz. Var mı şekerim? Yok. Suyumuz yok. Şeker var, suyumuz yok. Şuradan suyumuz çıkar çıkmaz hemen bir damıtma daha yaparız. Süper bir şekilde tam full şekerimizi kullanırız. Yani askerlerin oradan iyi şeyler kaldırdık ya. Bir daha gidemem ha. Bir daha çok zor ya orası. Yani çok çok zor. O riske girmem yani. Hadi bakalım.
Bugün de bitirelim bakalım. Şimdi nereye gideceğiz? Bir askeri üs kaldı gitmediğimiz. Yani askeri üste de ne bekliyorsun? Askerler var. Ne yapabilirsin? Bence hiçbir şey yapamazsın. Ama yine de bir gideceğim. Gideceğim. Sen biraz nöbet tut bakalım. Hadi bakalım. Yani küreye gerek kalmaz gibi geliyor bana. Yani demir testeresine ihtiyacımız olabilir. Demir testeresine ihtiyacımız olabilir. Bakalım. Evet. Tahmin ettiğim gibi askerlerle dolu. En azından materyal biraz olsun, materyal alabilirim. Ha evet, burada da hiçbir şey alam. Oo, silah, yemek, ilaç. Abi bunu versek. Yemek vermiyor. İlaç. İlaç hiç vermiyor. Şu. Tamam çıkıyorum. Tamam, pardon. Pardon. <laughs> Of, çok zorlu bir geceydi. Hiçbir şey alamadık. 2-3 tane küçük materyal aldık, bitti ya. 22. gün. Çok kötü bir geceydi. Çok kötü bir geceydi. Dün gece ölümden zor kurtulduk. Bu gece elimiz boş döndük. Ve soyulduk. En azından bir şey alamadılar, Allah'a şükürler olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.